Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyun oynayacağız. Yanımızda Dilek ablamız var. Arkadaşlar burada bir su var. Birisi alacak. Kimde düşerse o ceza alacak. Ve 3 tane tur alacağız. Yandı. Hemen yandı. Evet.
Bakalım kimde düşecek. İçinde çok fazla su var arkadaşlar. Çok doldurduk. Eslem. Evet, uzaklaşın biraz. Aranızı açın. Hile yok.
Biraz yukarıda.
Eslem, korkuyor musun? Ne kadar çok korkuyorsun. <laughs>
One eternity later.
Patlamadı Duru.
Few inches later.
Duru biraz uzaklaşın.
A few moments.
Uzaklaşın. Eslem de patladı. Arkadaşlar ikinciye geçtik şu an. Evet. Evet. Eslem uzaklaş. Eslem uzaklaş. Eslem uzak. Evet Eslem sen yandın kaç. Bu arada sona kalan kişi kafasını patlatacak buna. Diğer balonu. Aa! Duru yandı arkadaşlar. Sırılsıklam oldu. Arkadaşlar şu an Eslem ve Duru kaybetti. O yüzden Dilek abla onların kafasında balon patlatacak. <laughs>
Onlara
1,
1,
2, 3. <laughs>
Meanwhile.
Ay patladı.
Tekrar.
Uzaktan hadi.
Tamam hadi.
Hayır, ikiniz de birden.
Kafanızı eğip yaklaşın biraz birbirinize.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Dilek abla iğneyle patlatacak kafalarında.
Evet, patlatayım mı patlatmayayım mı?
Patlatıyoruz. Hadi hadi. Evet, oyunun kuralı bu. 1, 2.
Evet arkadaşlar, sırılsıklam oldular.
Ay.
Arkadaşlar Eslem sırılsıklam oldu. Evet Eslem videoyu kapatmak istiyor.